Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya koyduğu açıklamalar sonrasında Benjamin Netanyahu, Siyonist rejimin başındaki isim çıktı, Kudüs bizimdir dedi. Bu açıklamalardan sonra da bir tartışma başladı. Hemen o tartışmaların üstüne bu açıklamanın gelmiş olması aslında yapılması gerekenleri ortaya koyuyor ama somut olarak ne yapmak gerekiyor? Evet, öneri çok önemli. Belki de gerçekten dengeleri değiştirecek ama somut olarak ne adım atılması gerekiyor? Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek ilerleyen dakikalarda ekranlarımızda konuğumuz olacak. Kendisine soracağız. Hem bu önerinin zamanlamasını, neden şimdi yapıldığını değerlendirmesini rica edeceğiz. Hem de bu öneri tamam yapılsın ama somut olarak önce atılması gereken adımlar nedir diye de Sayın Perinçek'e soracağız. Bir sahaya bakalım. Biliyorsunuz İsrail tankları Gazze'ye girdi. Kara harekatını başlattık açıklamaları gelmişti İsrail'den. Yani İsrail direnişin direncini kıramayınca sivilleri zorunlu göçe zorluyor. Burada hedeflenense önce işgal, ardından da Gazze'yi ilhak etmek. Bu kapsamda Maliye Bakanı Smotrich'ten bir açıklama geldi. Filistinlilerin topraklarını Amerikalılarla, çok özür dileyerek bunu söylüyorum ama kırışacağız dedi.
İsrail'in Gazze kenti başta olmak üzere Gazze şeridine saldırıları yoğun biçimde sürüyor. Son yirmi dört saatte yüzün üzerinde Filistinli İsrail saldırılarında yaşamını yitirdi. İsrail ordusu ise kırk sekiz saat içinde Gazze kentine yüz elliden fazla hava ve topçu saldırısı düzenlediğini duyurdu. Birleşmiş Milletler, İsrail'in süren saldırıları nedeniyle Gazze'de son iki günde kırk binden fazla kişinin zorla yerinden edildiğini açıkladı. Hamas yetkilileri İsrail'in düzenlediği yoğun saldırılarla sivil nüfusu belirlediği sığınma bölgelerine gitmeye zorladığını belirtiyor. Sığınma bölgeleri Gazze şeridinin yüz ölçümünün yüzde on ikisini oluşturuyor. Peki İsrail'in güvenli olduğunu ileri sürdüğü sığınma bölgeleri gerçekten güvenli mi? Hamas'ın paylaştığı verilere göre sekiz yüz bin kişinin yaşadığı ve İsrail güçleri tarafından insani ve güvenli bölge olduğu iddia edilen Han Yunus'taki El Mevasi bölgesi ve Refah kenti yüz dokuzdan fazla hava saldırısına ve bombardımana maruz kaldı. İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ise Filistinlilerin Gazze'deki topraklarını Amerikalılarla paylaşacaklarını söyledi. İsrailli bakan, Amerikalılarla ciddi şekilde konuştum. Savaş için çok para harcadık ve şimdi toprakları dengeli olarak paylaşmamız gerekiyor ifadelerini kullandı.